Gerçekten soruyorum, nasılsınız? Çünkü ben çok panik havasındayım. Yetiştiremeyecek olmaktan korkuyorum. Yapmam gereken çok şey var. Denemeler çözmem gerekiyor. Çıkmış sorulara bakmam gerekiyor. Soru bankası çözmem gerekiyor. Aynı zamanda yapmadığım, tamamlamadığım bir dünya konu anlatım videosu var. Ve bunları yaparken güzel bir planlama yapmam gerekiyor. Planlamayı da elim ayağıma dolandığı için e, bir ondan, bir ondan, bir ondan derslerden bir tarih, bir coğrafya, bir alan bilgisi alıyorum ve her şey birbirine giriyor. Aslında hepsini aynı anda yapmaya çalışırken hiçbirini tam anlamıyla yapamıyorum. Matematik deseniz yarım kaldı. Yani aslında şu an şu dönemde elli bir gün kaldı ve çok panik havasındayım. Biraz önce bir canlı yayın açtım ve aslında benim gibi herkesin de, bu sınav sürecinde olan herkesin de aynı süreçten geçtiğini fark ettim. Yalnız olmadığınızı hissettirmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle bir, yalnız değilsiniz. İki, bu sizin suçunuz değil. Bu ülkemizdeki şu dönemde olan gençlerin hepsinin yaşadığı bir problem. Atamaların bu kadar kötü olması bizim suçumuz değil. Öğretmenlik bölümü açıp onları yeterli istihdam, ver, istihdam vermemeleri bizim suçumuz değil. Evde oturup ailemizle birlikte <laughs> oturuyor olmamız, yaşıyor olmamız bizim suçumuz değil. Ee, şu an için bizim suçumuz değil en azından. Yani elimizden geleni yapalım. Eğer olmazsa bizim suçumuz değil deyip tekrar yeni bir rota çizmeye başlarız. Ama şu an için bizim suçumuz değil. Ve benim, senin, benim arkadaşımın, tüm A G S, K P S S çalışanların aynı durumda olduğunu bil. Hatta çok çok zor durumda olan insanların, erkeklerin askere gitmemiş, üzerine K P S S, A G S var. Bir işe girecek olsa A G S şartı, pardon askerlik şartı aranıyor. Bunun gibi bir dünya zorunlulukları var. Ee, birazcık en azından kadın, kadın olduğumuz için, çoğunluğumuz kadın diye düşünüyorum. Kadın olduğumuz için avantajımızın olduğunu bilelim. Yani bu ne kadar umut verici bir şey olabilir. Şu an erkekler de dinliyorsa eğer üzgünüm onlar adına. Ama bir yerden tutunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Daha kötüleri görerek, daha kötülerimizi görerek en azından ayakta durmaya çalışıyoruz. Ya da şöyle de yapabiliriz. Hepimiz aynı yoldayız. Hepimizin aynı süreçten geçtiğini biliyorum. Ama şunu da farkındayım. Sabahleyin e, takvimimi açtım. Ne kadar gün kalmış diye baktım. E, bir dünya çalışılmamış, yemin ediyorum size bir dünya çalışmadığım konu var. Ve hep böyle korkarak çalışamamışım. Şöyle <clears throat> küçük parçalara böldüm. Onu hiç böyle birden bitirebilecek bir şeymiş gibi görmedim. Bir gün bir sayfa çalıştım, ertesi gün bir sayfa çalıştım. Her gün çalıştım ama bir sayfa bir sayfa, yani çok küçük parçalara bölerek çalıştım. Ama e, bu benim ilk deneyimim. İlk, ilk defa sınava giriyorum. Daha önce tecrübe etmediğim bir şeydi. Belki benim gibi olanlar da vardır, bilmiyorum.
Ee, bu bir hataymış. Yani konuyu bir an önce bitirip sorulara geçmemiz gerekiyormuş. Bu benim en büyük anladığım derslerden bir tanesi. Ama e, tabii biraz geç anladım. Takvime baktığımda ama bir ayda bir süremin olduğunu görebiliyorum yani konu çalışabilmek için. Bayram tatili de var. O sürede de çalışabiliriz mesela. Demem o ki e, hepimiz aynı süreçteyiz. Hepimiz zorlanıyoruz. Kitapları duvarlara fırlatmak istiyoruz. Çalışmaktan yorulduk. Uyumaya kaçıyoruz. Uykumuz geliyor. Benim sürekli uykum geliyor. Sürekli acıkıyorum. Bir şeyler yemek istiyorum. Sürekli bahane buluyorum. Bir odayı temizleyeyim diyorum. Sonra otur oturduğun yerde diyorum. Kitap okumayı bile erteledim. Kitabı artık sınavdan sonra okuyacağım. Yani bir, bir sosyal aktivite, bunların hepsini erteledim. Niye? Önceliğimi sınava verebilmek için. Ee, sizin de aynı durumda olduğunuzu biliyorum. Yemeği yerken fazladan bir beş dakika oturduğunuzda vicdanınızın acıdığını biliyorum. Hepimiz aynı durumdayız. Benim gibi olanlar mutlaka yorum yazacaklardır, güzel yorumlarınızı. Ee, hepimiz aynı durumdayız. Öncelikle bunu bir anlayalım. Yalnız olmadığımızı bilin. Yapmamız gereken şey ne? Şimdi yakınıyoruz ya bazen. Eyvah çalışamıyorum, ne yapacağız vesaire. Çalışmazsak ne yapacağız? Şu an bıraktın. Koydun kenara çalışmayı. Çalışmıyorsun artık. Ne yapacaksın? Yeni bir planın varsa ve daha iyiyse koş ve onu yap. Ama iki ay kaldı. Hatta elli iki gün kaldı. elli bir gün galiba. Ee, şu an yapmamız gereken tek şey on dört Temmuz'da keşke dememek için elimizden geleni yapıp şu sınava çalışmak. Yapabildiğimiz kadarıyla on beş bin tane atamanın içinde kırk dokuz kimya öğretmeni verdilerse, doğru orantı kurarsam yani yirmi yirmi beş kişi falan verecekler. Böyle düşünürsem zaten çalışamam. Çünkü ben bu sınava ilk defa hazırlanıyorum ve benden önce çalışmış bir dünya insan var. Bir, en az iki üç defa çıkmış soruları çözmüş insanlar var. Neye ne kadar odaklanılması gerektiğini bilen insanlar var. Eğer böyle düşünürsem zaten ben bu sınavı çalışamam. Siz de aynı şekilde. Düşünmüyorsunuz. Kontenjan yok. Akademiymiş, sınavmış, bilmem ne düşünmüyorsunuz. Kaç dönemmiş, ne kadar maaş verilecekmiş yok. Önümüzdeki ilk hedef sınavı geçmek. Sonra akademi, sonra bilmem ne, sonra mülakat varsa mülakat falan. Yapmamız gereken şey adım adım ilerlemek. Sen eğer şu an çalışmayı bırakırsan, ki bırakmamışsınızdır diye umut ediyorum, ya da umutsuzluk içinde yakına yıkıla ders çalışmaya, yani öfleye pöfleye devam edersen zaten sadece orada masada oturmuş olursun. Yani o verimli bir çalışma olmaz. Sadece öfleyip püfleyip vicdan rahatlatmak için yaptığım bir çalışma olur. Lütfen senden rica ediyorum. Tüm, tüm enerjini masaya yönlendir ve bir defa bu yıl dene. Ha, seçimlerden dolayı belki seneye tekrar denemek istersin. Bir yıl dene ve olacaksa olacak. Olmayacaksa artık yolumuzu biz de farklı bir yöne çevireceğiz. Şimdi diyelim ki sen bu sınava çalışmadın. Ne yapabileceksin? Yani Temmuz on dörtten sonra ah keşke çalışsaydım diyeceksin. O Temmuz on dörtte şunu diyeceksin. Ya keşke oflayıp poflayacağıma biraz daha fazla der-, ders çalışsaydım, biraz daha fazla deneme çözseydim. Bak sınav kolaymış diyeceksin. Ha, hakkımız hayırlısı olur. Yani bilemiyoruz şu an ama, e, bu şekilde düşünüyorum. Umarım psikolojimizi yeneriz. Çünkü en büyük engel biziz. Zihnimiz bizi çok fazla engelliyor. Az alımda olsa biz elimizden geleni yapalım. Sıralamamıza girelim. Gerisini artık yukarıdakiler bilir. <laughs> Her anlamda hem Allah hem de başımızdaki, e, saygıdeğer Milli Eğitim Müdürümüz bilir. Milli Eğitim Bakanlığımız, <laughs> saygıdeğer Milli Eğitim Bakanlığımız bilir. Bu şekilde kendini sıkma, çok değerlisin. Şunu düşün, bu sınavlar bir dünya insan olduğu için elemek için çıktı. Bir dünya insan üniversiteye girmek için istiyor. O güzel öğretmenlik mesleğini yapmak istediği için ortaya çıkan bir sınav. Sen bu sınavdan başarısız oldun diye hayatında başarısız bir insan değilsin. Eskiden sınav yoktu. Bunu unutma. K P S S'de çok kolay sınav sorularıyla birlikte, e, üniversiteye girmişlerdi. O bizim hocalarımız falan şu an sana ah bah atanamadım mı falan diyen insanlar ki öğretmenlerse eğer çok kolay sorular ile girdiklerini unutma. Ciddi söylüyorum bu arada. Toplama işlemleri falan var yani matematikte. Artık bu, bu sınavların ilk çıktığı zamanlarda kendini kötü ve yetersiz hissetme. Yaşadığımız dönem kötü olabilir. Yani savaş döneminde de yaşayabilirdik. <laughs> O yüzden güzel düşünüyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Umarım sınavınız çok güzel geçer. Hakkınız hayırlısı olsun.